Basmak istiyorum. Şimdi dünyadaki şu anda bütün ülkelerin kendi liglerinde oynanan futbol bir marka oldu.
Evet, evet.
Şimdi bundan 15 sene evveline kadar Brezilya'dan bir futbolcu almaya gittiğinizde X bir futbolcu hemen veriyorlardı.
Hı hı.
Hatta 100-200 bin dolarlara.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü aç, para yok. Geriye gidiyorum 25 sene evveline. Eli abi de takip etmiştir. Demir perde dediğimiz sosyalist ülkelerden futbolcu almak için o ülke devlet başkanının odasına özel izinler alınıyordu.
Hı hı. Hı hı.
İzinler alınarak geliyordu. Tabii.
Romenler bize gelen
Romenler ya.
Ya,
Latko.
Tabii,
yaş tahtidi
Evet.
tabii, tabii,
konmuştu falan bir ara 29 yaş.
Şimdi şöyle bir şey oluştu.
tabii.
Bunu ben vurgulamak istiyorum çünkü bilsin seyircilerimiz de. Bugün Rusya futbolu ligi bir marka oldu.
Hı hı.
Türkiye Süper Ligi bir marka. Almanya Bundesliga bir marka. Brezilya bundan 1,5 sene evvel 10 milyon euro verilen Neymar'a Barcelona tarafından kesinlikle veremeyiz. Bizim marka değerimiz yüksek. Biz şu anda 10 milyon euroya Neymar gibi bir oyuncuyu ligimizde bile bulamıyoruz dediler.
Hı hı.
Ve Neymar 40 milyon euro karşılığında gitti.
Gitti.
Dolayısıyla o günleri de geçiyoruz. Artık öyle marka olan ülkeler kendi ülkelerindeki futbolcuyu da artık vermek istemiyor.
Hı hı. Vermek.
Çünkü çok kıymetli oldu futbolcu. İşte bugün ne diyoruz? Mevlüt'ü istiyor Galatasaray. 4 milyon, 5 milyon euro karşılığında.
Evet. Evet.
Neden? Türk olarak oynatacak yabancı kontenjanından dolayı. Aldığı oyuncular Mevlüt'ten daha düşük fiyata gelecekler.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? O dediğimiz bitti. Basri abi de rahmetli öyle söylerdi. Derdi ki biz bugün oynasak o zamanlar 80'li yıllarda bizim başımızdayken.
Hı hı. Hı hı.
Ben bugün oynasam derdi. Demek ki derdi Türkiye'nin en zengin futbolcusu olurdum.
Olurdu.
Doğru. Doğru.
Doğru diyor.
O zaman ben de şu soruyu soruyorum.
Aynen.
Eli abiye soruyorum. Aydın abi biz yaş olarak belki şey yap.
Hı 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 hı.
Lefter transfer olduğunda İtalya'ya aldığı parayla büyük adayı alabiliyor muydu?
Yok, iki tane daire aldı canım.
Eli abiye soruyorum.
Alır, alır.
Hemen hemen değil mi?
Ya alır.
Peki bugün dünyada bir sporcu söyleyeyim, bırakın futbolu. Hangi futbolcu büyük adayı alabilecek parayı kazanabilir? Öyle bir imkan var mı? Yok.
Yok.
Hayır, Sneijder 30 milyon euro ediyormuş, isteniyormuş.
Yok. Tamam. 300 milyon. Bak Aydın abi.
Büyük adayı alamazsın.
Aydın abi 1 milyar dolar eden bir oyuncu söyleyeyim sana. Mesela yüzücüsü Amerika'nın o meşhur 1 milyar dolarlık değeri var diyelim.
Ha.
Büyük adayı alabilir mi o paraya? Alamaz. 20 tane bile orada villa alamaz. Dolayısıyla demek ki para o zaman da değerliydi.
Tabii tabii, bizler aldık, ev sahibi olduk.
Yani bakın para değerliydi. Şimdi öyle bir kıstaslar yapıyorlar ki işte o gün abi de zaman zaman.